Evet, gelelim <laughs> bağırsak, akciğer, beyin dedik. Nörodejeneratif, yani nasıl diyeyim, dejenerasyona bağlı beyin hastalıkları. Bu hastalıkların tamamında vücutta demir birikimi var. Bu konuda erkekler, ileri yaş erkekler biraz daha şanssız. Östrojenin bir koruyuculuğu burada devreye giriyor. İleri yaş erkeklerde, aslında bu kadınlar için de geçerli tabii, emilim problemleri vesaire oldukça vücutta demir birikimi artmaya başlıyor. Demir birikimi artınca ne oluyor? Hücrelerin kullanmadığı demiri vücuda giren patojenler kullanıyor. Ve zamanla, yaşla birlikte kan beyin bariyerindeki bozulmalarla bu demir beyne gidip nöroenflamasyon oluşturmakta. Dolayısıyla laktoferinin buradaki görevi ne? Bir, demiri hücre içerisine taşıdığı için demiri hücre kullanıyor, oksijenlenme artıyor. İki, hem laktoferin hem glutamin kan beyin bariyerini geçebilen protein ve amino asitler kan beyin bariyerini geçtiği için oluşmuş nöroenflamasyonun giderilmesine destek oluyor. Bağırsak sağlığının düzenlenmesi bu açıdan önemli. Emilim sorunları azalıyor. Ve zaten bu tip hastaların birçoğunda, etrafınıza bakın, demans, parkinson, alzhimer gibi hastalıkları olan insanlara hepsinin bağırsak sorunu vardır. Yani bugün yoksa yarın olacaktır ama yüzde yüz gibi bir oran. Hem bağırsağı onarıp hastanın bu şikayetlerini azaltıyor, hem kan beyin bariyerini geçip hastanın nöroenflamasyonunu azaltıyor. Bu açıdan önemli. Laktofermini tüm nörodejeneratif hastalıklarda kullanılabilir. Özellikle